Efendim abi.
Uyuyor muydun?
Sen niye uyumuyorsun abi bu saatte?
Bunlar Meryem'i kullanıyorlar.
Abi rüyanda mı gördün?
O savcı kızı parmağında oynatıyor.
Açalım abi gözünü.
Önce sen bir gözünü aç da. Anneme söylesene. Meryem bugün işten çıktıktan sonra hemen bize haber versin. Bir de nereye gidiyormuş öğrenmeye çalışsın.
Nereye gidecek abi? Bakım evine gidecek.
Fikir yürütme. Bul, öyle konuş.
Anne ya bugün Meryem...
Aa, tamam Meryem'cim dinliyorum. Aa tamam anladım. Sen bugün gelme hiç. Anladım, geçmiş olsun. Meryem'cim haber ver sonra bana. Tamam, hoşça kal.
Ne dedi?
Ay sesi çok kötü geliyordu. Hasta olmuş onu söylüyor.
Başka bir şey dedi mi?
Dedi babasını başka bir kliniğe yatırmışlar. Onunla ilgilenecekmiş.
Söyledi mi nereye yatırmışlar?
Savaş'ın rahmetli annesinin bir doktoru vardı ya.
Haldun Kozancı Klinik.
Oraya yatırmışlar.
Sen var ya, annelerin bir tanesi, süpersin sen.
Oğlum!
İyi hadi ben kaçtım.
Ya güçlü kahvaltı.
Günaydın.
Günaydın. Bir kahvaltı yapalım dedim rahat rahat.
İyi, öyle olsun bakalım.
Oktay, biz ne zaman baş başa kalacağız?
Baş başayız ya.
Ne demek istediğimi biliyorsun. Meryem her yerde. Çıkamadı ya hayatımızdan. Ne zaman?
Ufak bir işim daha var. O zamana kadar lazım.
Ne işi? Ya ben neyi beklediğimi bilmek istiyorum lütfen.
Yurdal Bey'in bir davası var. Onunla ilgili.
Neye sokuyor yine o adam seni?
Turan Bey'in hazırladığı bir yolsuzluk dosyası vardı ya. Bitirmek üzereymiş.
Daha savcılığa gitmemiş. Sen ne yapacaksın?
O dosyayı benim almamı istiyor. Turan İstanbul'a geliyor bugün. Yurdal'ın tek çıkış yolu o dosyaya ulaşmak.
Nasıl olacakmış? Yani nasıl alacakmışsın? Nereden alacakmışsın?
Herifin evinden yani bilgisayarından işte.
Oktay saçmalama. Çok tehlikeli yani. Kendini tehlikeye atıyorsun. Yurdal falan kimse kurtaramaz seni. Meryem bunun için mi kullanacaksın? Böyle mi çıkacak yani hayatımızdan?
Hani Turan'ın evine girmemin tek yolu Meryem. Neyse benim Turan Bey'le görüşmem lazım, önemli.
Özelmiş efendim. Savcı Oktay Şahin.
Turan Bey günaydın.
Evet Oktay, seni dinliyorum.
Arif babamla ilgili bilgi vermek için rahatsız ettim sizi.
Ben de tam onu soracaktım. İstanbul'dayım şu an. Kendisini ziyaret etmek isterim.
Ha öyle mi? Ne tesadüf.
Meryem'i de arıyorum ama ulaşamıyorum. Bendeki telefon cevap vermiyor.
Meryem'in numarası değişti. Ben size hemen yollarım onu. Arif babamı da başka bir yere aldık. Ben size eşlik ederim isterseniz.
Sen yerini söyle.
Bizzat kendim götürmek isterim efendim.
Sana göre mi program yapacağım savcı bey?
Haldun Kazancı klinikte.
He. Tamam, biliyorum ben orayı.
Peki siz ne zaman gitmeyi düşünürsünüz? Ben programımı size göre ayarlasam.
İlk fırsatta Oktay. İlk fırsatta.
Ne oldu?
Kasıntı herif.
Ne oldu?
Kendim gidip göreceğim diyor. Benim Meryem'i bulmam lazım. Bunların karşılaşmaması gerekiyor. Yani adam tutup da Meryem'e seni ben kurtardım derse ne olacak?
Meryem de diyecek ki beni Oktay çıkardı zannediyordum.
Turan Bey sonra beni evine alır mı sence?
Belki de hayırlısı budur.
Melis, ben artık senin paranla yaşamak istemiyorum.
Niye? Meryem'in parasıyla yaşıyordun ama.
Burcu, sen bugün izinli değil miydin ya?
Ömer müdür çağırmış.
Niye?
Bilmiyorum ki, bakacağım. Beni çağırmışsınız amirim.
Gel Burcu gel. Kapat kapıyı gel. Başsavcı değil mi o içerideki?
Evet komiserim, Zeynel amirim de geldi bu sabah.
Mali şubeden Zeynel.
Evet komiserim.
Allah Allah, ne alaka ya?
Ha, ulaşamadım sana.
Duymamışım.
Sesin çok kötü geliyor.
Yok bir şey. Ben de dün gece seni aradım ama açmadın.
Ha sabah gördüm. Sessizde kalmış telefonum. Turan amcanla konuştum.
Evet, beni de aradı. Babamı görecekmiş bugün. Orada görüşeceğiz. Gece niye aradın o kadar diye sormayacak mısın Oktay?
Ha tabii ya, merak ettim. Ne oldu?
Odayı, yani oteli. Sargun Holding ödemiş. Ne alakası var?
Ya bir karışıklık olmuştur. Savaş gelip gitti ya. Ben arar konuşurum.
Karışıklık. Emin misin?
<clears throat> Ben de babanı görmeye geleceğim. Siz Turan Bey'le kaçta randevulaştınız ha? Gelince yüz yüze konuşuruz.
Bilmiyorum, müsait olunca gelir o.
İyi tamam, ben de denk getirmeye çalışırım o zaman.
İyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.